bin dokuz yüz otuz dört senesinde Samsun'da doğdum.
Hı hı.
İlkokulu Samsun'da bitirdikten sonra babamın işi dolayısıyla İstanbul'a geldik. İstanbul'da yerleştik. Orta ve lise tahsilini İstanbul'da yaptım. Üniversiteye, teknik okula müracaatım sıralarında da Yeşilçam'a da gidip geliyordum.
Hı hı.
Çocuk tiyatrosunda oynadım. Eminönü Halk Evi vardı Eminönü'nde. Orada Halk Evi'nde çocuk tiyatrosundaydım.
Hı hı.
Ve bir yandan da Yeşilçam'da tabii ki yaş ortalaması tam ne başrol oynayabilecek çağda ne de çocuk çağında olmadığımız için orta sıralarda biraz o şekilde Yeşilçam'da vakit geçirdikten sonra yaş biraz ilerledi. Yaş ilerleyince de filmlerde başrollerde oynamaya başladım. Yaklaşık otuz filmde başrolde oynadım Türkiye'de.
Birkaç tane sayabilir miyiz?
Valla bunlardan birkaç tanesi Gelin Ayşe, Vedat Pekgir'in romanından alınan Beni Mahvettiler,
Hı hı.
ee, Ali Derler Adıma,
Ki arkadaşınız kimdi bu rol arkadaşınız?
Muhterem Nur ve oynadığım sanatçılar Muhterem Nur, ee, Gönül Bayhan,
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Öztürk Serengil,
Evet. Allah rahmet eylesin, değil mi?
Allah rahmet eylesin, evet.
Evet.
Ee, işte, yani o zamanki sanatçılar Ayhan Işık, onda da bir filmim var.
Evet.
Askeri bir film. Kore Gazileri.
Hı hı.
Ee, ondan sonra bir evlilik geçirdim ben bir film sanatçısıyla.
İsmini vermek gerekir mi?
Ee, Gönül Bayhan. Gönül Bayhan'la sinemada tanıştık filmlerde ve o şey, suretle arkadaşlığımız devam etti ve evlilik oldu.
Hı hı.
Evliliğimiz çok kötü geçti yani.
Hı hı.
Ve ben Almanya'dan bir teklif aldım. Koprodüksiyon Çetin Karaman Bey'in, yani Metin Eksan'ın abisi Çetin Karaman Bey'in yapacağı bir filmde koprodüksiyonda Almanlarla orada başrol oynayacaktım. Ve onun için Hamburg'a bin dokuz yüz altmış birin birinci ayında Hamburg'a geldim. Hamburg'da film çekmek için geldim.
Film çek çekmek için geldiniz. Hı hı.
Ve o film olmadı. Sonra benim mektepten arkadaşlarım vardı Hamburg'da. Benim evliliğim de doğru dürüst olmadığı için tekrar dönüş yapmak istemedim Türkiye'ye.
Hı hı.
Ve Almanya macerası o şekilde başlamış oldu.
Hı hı.
Ve altı ay kadar Hamburg'da yaşadım. Blohm Voss fabrikasında çalıştım. Gemi fabrikalarında. Sonra arkadaşlarım beni, Stuttgart'ta, Heilbronn'da arkadaşlarım vardı, mektep arkadaşlarım. Onlar beni çağırdılar. Lütfen buraya gel, burada beraber olalım falan diye. Ve ben kalktım Hamburg'dan Heilbronn'a geldim. Ve orada Fiat Otomobil Fabrikası'nda çalıştım.
Hı hı.
İki sene. Ve e, sonra altmış üç senesinde Türkiye'ye döndüm. Bir sene içinde üç tane daha film yaptım. İşte bu Ali Derya Adıma vesaire. O filmlerin hem prodüktörü hem başrolünü oynayarak Semih Serkan'la falan, Öztürk Serengil'le, onlarla çalışarak. Sonra
Bu Ali derler adıma dönüşte o zaman siz çevirdiniz filmi oraya.
evet altmış üç senesinde, altmış dört senesinde sonra tekrar döndüm.
Hı.
Heilbronn'da demir yollarında tercümanlık yapmaya başladım. Hem de bir şeyim vardı.
Kaç sene kaldınız burada? altmış üçten? Tekrar dönüşünüz altmış.
yetmiş dört, yetmiş beşe kadar kaldım Heilbronn'da, yetmiş beşe kadar.
Hı, Heilbronn'da kaldınız. Şeyde Türkiye'de.
Hayır.
Yani yok. Türkiye'ye döndünüz altmış üç.
Türkiye, Türkiye'de bir sene kaldım.
Ha, bir sene altmış dörtte tekrar döndünüz ama.
Bir sene kaldım. Evet, bir sene sonra döndüm. Yani filmleri yaptıktan sonra döndüm.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra e, işte Heilbronn'da demir yollarında tercümanlık ve aynı zamanda da bir export mağazası açtım. Export, import. Orada işlerimi yürütmeye başladım. Derken otelciliğe başladık. Yani biz lokanta ve otelcilik işine giriştik. Orada bir otel işletmesi üzerime aldım. Sonra otel satıldı. Bina satılınca oteli bırakmak mecburiyeti hasıl oldu. Ve ben mutlaka bir iş yapmak mecburiyetindeydim. İki yer vardı o zaman aklımda. Ya Münih yahut Berlin. Berlin'deki arkadaşlarım illaki Berlin'e gel diyorlardı. Münih'te hiçbir dostum yoktu ve ben Berlin'i tercih ettim.
Berlin'e geldim. Berlin'e geldiğim zaman
Burada dostlar kimlerle geldiniz?
nasıl?
Buradaki dostlarınız yani tercih ederken kimler var burada diye tercih ettiniz?
Burada Heilbronn'da e, beraber çalıştığımız, yani ben demiryollarında tercümanlık yaparken orada çalışan arkadaşların bazıları burada iş almışlardı.
Hı hı. Hı.
Onlar illaki Berlin'e gelmemi istiyorlardı. Çünkü Berlin'de benim iş yapabileceğimi düşünüyorlardı.
Hı hı.
Ve hakikaten ben Berlin'e geldim, baktım ki Berlin bir ada gibi etrafı çevrilmiş ve insanlar, burada bir sürü insan yaşıyor, Türk insanı. Ve bunlar evine gidebilmek için, izine gidebilmek, gidebilmek için ya Hannover'e gidecek ya Hamburg'a gidecek vesaire, yani Batı Almanya'ya tabir ettiğimiz, e, o şekilde tabir ediyoruz. Doğu Almanya, Batı Almanya diye tabir ettiğimiz Batı Almanya'ya geçerek o şekilde seyahatlerini, izinlerini yapabiliyorlardı ve bu arada da T G, eski T G havaalanında bir sürü işgal kuvvetleri uçakları yatıyor. Kimse de gidip bu uçaklarla şarter yapmayı düşünmüyordu. Ve o zaman
Çok uçak, çok var mıydı uçak orada T G'de?
e, tabii Amerikan şirketleri vardı, Fransız şirketleri, İngiliz şirketleri vardı.
Hepsi oradaydı. Hı hı.
Ee, Öger ve Öncü o zaman Araplara bilet satıyordu burada. Araplar bu işi yapıyorlardı.
Hı.
Reisebüroculuk işini Araplar yapıyorlardı.
Hı hı.
Onlar da onlara bilet satıyorlardı. Öger de onlara satıyordu.
Hı. Tek Öger vardı o zaman burada ilk
Öger möger yok. Onlar hepsi e,
sizin falan.
bir, e, Reisebürolarda memurdular. Yani çalışan insanlardı yani.
Ha ha ha. Aha, anladım şimdi. Evet.
Çünkü onlar burada e, talebe olarak e, geldiklerinden talebe olarak kalmışlar.
Tamam. Hı. Hı. Hı.
Ve bir daha onlar da burada bir şeyler yapma çabası içerisine girmişlerdi.
Hı hı.
Ve ben burada birkaç arkadaşımla birlikte
Hı.
o zaman Modern Air Amerikan şirketiyle temas ederek şarter uçuşu yapmak için
Mo modern Modern Air.
anlaşma yaptım. Modern Air, Air, Air.
Ha.
Evet.
Amerikan şirket.
Amerikan şirketi.
Evet.
Çünkü işgal kuvvetlerinden başka bir uçak şirketi buraya giremiyordu o zaman.
Hı.
Yani Alman şirketleri falan yok. Girmesi mümkün değil. Yalnız İngiliz, Fransız ve Amerikan şirketleri ancak uçuş yapabiliyorlardı.
Hı hı.
Ruslar tabii doğu kısmında, biz batı kısmındaydık.
Hı hı.
Ve Türkiye'de sivil havacılıkla bir, ve Türk Hava Yolları ile bir anlaşma yaptık. Türk Hava Yolları buraya uçamadığı için bize her koltuk için boş yahut dolu uçağın her koltuğuna yirmi beş elli euro vermek şartıyla, elli mark, euro değil mark o zaman, mark vermek şartıyla müsaade edeceklerini söylediler ve biz o elli e, markı kabul ederek uçuş müsaadesi aldık ve Modern Air'le Coronado uçak, yüz kırk dokuz kişilik Coronado uçaklarıyla ilk direkt uçuşları İstanbul olarak başlattık.
Mark. Colorado.
Ak, Ak Türk firması adı altında o zaman.
Colorado firmasıyla değil mi ilk?
Ak Türk.
Aktürk firması. Sizin firmanız oluyor artık marka.
Evet, yani biz dört, dört, dört arkadaş kurduk o firmayı.
İlk defa firma bu.
Dört arkadaş. Ve
İlk Türk firması bu diyebilir miyiz burada?
Ak, evet, ilk Türk firması, ilk uçak Türk firması.
Hı. Hı. Evet.
Büyüttü ve daha iyi, bizden daha çok muvaffak oldu. Onun için de bugünkü duruma getirildi yani kendisini. Ve bizim bu Modern Air uçuşları Modern Air'ın Amerika'ya dönüşüyle sona erdi.
Evet. Hı hı.
Sona erince biz uçaksız kaldık. Uçak yok. Neyle uçacağız? Uçakların hepsi angaje edilmiş
Evet.
durumda. Ve ben iki arkadaşımla beraber, yani ortağımla beraber Londra'ya gittim. Londra'da Ak Özboy, yani Aksoy, Bedri Aksoy, bilmem tanır mısınız?
Evet.
Avukat Bedri Aksoy.
Evet. Evet.
O, ben e, Boyracı, İhsan Boyracı.
Çok hatırlamıyorum.
O da inşaat, inşaat mühendisi bir arkadaşımız.
Hı hı.
O ortağımızdı zaten, Aktürk'ten ortak.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra bir de ben Ak Özboy adlı bir hava şirketi kurduk. Neden Londra'yı tercih ettik?
Evet.
Neden İngiltere'yi tercih ettik? Çünkü biliyorsunuz Berlin'den yalnız işgal kuvvetleri uçakları uçabiliyordu. Ve biz bu şekilde eğer İngiltere'de bir uçak şirketi kuracak olursak, İngiltere'deki kurmuş olduğumuz uçak şirketi buradaki şirketimize kurmuş olduğumuz şirketin uçağını kiralayacaktı.
Ha.
Bu vesileyle de <laughs> yani böyle bir e, taktik.
Hı hı. Hı hı.
Hava şirketi British Caledonia ile anlaştık. British Caledonia'dan uçak satın aldık. British Cal- Caledonia.
British Caledonia. Ha, Caledonia. Hı hı. Evet.
Ve onun uçağını büyük bir merasimle satın aldığımız uçağı buraya getirdik. Biz e, pilotlar falan onlar vereceklerdi ve verdiler.
Hı hı.
Ve bize e, bütün ödemeler bitene kadar yardım edeceklerdi. Ve uçuş müsaadelerini falan alacaklardı. Nihayet biz her gün uçak koymak şartıyla Tegel'de büyük bir gürültüyle, büyük bir bütün Berlin'deki prominentleri ilk uçuşumuza da aldık, havada gezdirdik. Ondan sonra da uçuşa başladık. Mehterlerle vesaireyle Tegel havaalanında eksik olmasın buradaki vatandaşlarımızın yardımıyla büyük bir coşkuyla işe başladık. Ve her gün uçak koyduk. üç yüz yirmi marka, mark, euro değil, marka. Türkiye'ye her gün gidiş geliş. Ve bizim bu şekilde iş yaptığımızı göre İngilizlerle iş yapmak çok zor. İngilizlerle iş yapacağınız zaman yaptığınız anlaşmayı elli defa okuyacaksınız. elli birinci de gene sormanız lazım. Mutlaka bir delik bulmuşlardır. Bir açık yakalarlar ve o açıktan içeri girmeye çalışırlar. Ve İngilizler bizim bu şekilde iş yaptığımızı görünce dediler ki biz uçağı maalesef size satamayacağız.
Hı hı.
Çünkü müsaade alamıyoruz dediler. Size kiralayalım.
Hı hı. Hı.
E kiralayın. Ona da biz razı olduk. Nasıl, ne diyeceğiz kira ücreti? O zamanki şartlarda bizden iki yüz, her koltuğa iki yüz e, mark istediler. Artı elli markta Türk Hava Yolları alıyor. Yani koltuk iki yüz elli marka geliyor. Ve ben iki yüz elli marka mal ettiğim bir koltuğu Reisebürolarda satacağım. Reisebürolara yüzde on provizyon vereceğim falan. Nasıl bu işler olacak? Bir uçak da yüzde yüz dolu mu gidecek yani? Bir de yüz, uçağın yüzde seksen, yüzde yetmişlerle uçtuğunu düşün.
Hı hı.
Ve uçağın yani o kendisini kurtarması ve uçması mümkün değil. O zaman kendilerine dedik ki biz bu uçağın maliyetini, her şeyini yaptık. Sizin pilotlarınız da, pilotlarınız burada şeyde kalıyor, e, otellerde kalıyor.
Hı hı.
Hepsini ödüyoruz ve yüz elli mark bize maliyet.
Hı.
Bundan hadi size yirmi beş mark daha fazla verelim. Yani yüz yetmiş beş verelim.
Hı hı. Hı hı.
Razı olmadılar. Razı olmadıysanız size ne kadar kapora verdik dedim. Şu kadar. Uçun o kadar ve gidin. Ve onlar verdiğimiz kaporanın karşılığında bir milyon vermiştik. bir milyonun karşılığında uçuşu yaptılar ve tekrar İngiltere'ye döndüler. Bu arada biz Oyla Amerika ile anlaşma yaptık. Oyla Amerika ile uçmaya başladık. Oyla Amerika işte bitti. Bir gün geldi Amerika dedi ki biz dönüyoruz. Başımızın çaresine bak. O zaman bizim bir ortağımız vardı Alman. Doğu Alman Hava Yolları'nın Interflug firmasının adamları devamlı buna gelip gidiyorlar. Ben dedim ki ya, e, bu adamları bir çağırın konuşalım bakalım. Bir uçak kiralayabilecek miyiz Interflug'da? Adamlar geldiler ve dediler uçarız. Ve gayet de cazip teklif verdiler. Ve ama dediler biz parayı getirirsiniz havaalanında bize ödersiniz. O şekilde yaparız. E biz dedik ki biz Alman, Batı Alman, Batı Berlin firmasıyız. Size buradan parayı oraya nasıl götürürüz? Yabancı bir devletsiniz siz.
Evet.
Sonra biz bunu nasıl düşeceğiz? Nasıl göstereceğiz? Bu olmaz dedik. E başka türlü imkanı yok dediler. O zaman dedim bana bir hafta müsaade edin. Bir düşüneyim. Ve ben bir hafta düşündükten sonra tekrar buluştuk biz. Dedim ki siz Avrupa'da hangi ülkelere uçuyorsunuz? Yani işte onlar Finlandiya dediler, Avusturya dediler.
Hı.
Güzel. Avusturya'da kimle uçuyorsunuz? Falan firmayla. Biz dedim sizinle bir anlaşma yapacağız. Ayrıca o firmayla da bir anlaşma yapacağız. O firmaya her uçtuğumuz uçuşta bin kağıt veriyoruz. Bin mark.
Hı.
Biz uçağı ondan kiralayacağız, sizden değil dedi.
Hı.
Yani Avusturya firması, Interflug'u Avusturya firmasından <laughs> kiraladı.
Anladım. Para, para transferi de ortadan kalkacak.
Kalkacak para transferi ortadan bu şekilde bu şekilde biz anlaştık.
Ha. Hı hı.
Ve ilk anlarda Interflug'un biletlerini ben arabanın bagajında <laughs> gezdiriyordum. Çıkartamıyordum bile, düşünebiliyor musun? Ve o şekilde başladık biz uçmaya. Bizim yolcularımız otobüste geliyordu şeye, hududa.
Evet.
Hudut diye hudut yok. Yani orası şey, e, hudut geçişi.
Hı.
Bir saat bekletiyorlar. Oo, artık da in aşağı, in yukarı falan, buna rağmen üç yüz kağıt gidiş dönüş İstanbul. Ve bu şekilde Interflug'la başladık. Interflug'da kazandığımız parayı hiçbir zaman hiçbir yerde kazanamadık. Uzun zaman uçtuk.
Hı.
Ta Almanya birleşene kadar. Interflug'un temsilciliğini yaptık. Çok güzel paralar kazandık.
Ve iki Almanya birleşince Interfunk da bitti. <laughs> Şansa bak ya.
Şans bu.
Ne kısmet değil mi?
<laughs> Amerika İngiltere gidiyor, onlar bitiyor. Sonra D D R gidiyor, bitiyor.
Bitiyor. Ne, nereye, <laughs> nereye gidiyorsak bitiyor ya.
<laughs> Evet.
Ve bu arada Interfunk'la uçarken biz işlerimiz de gayet iyi gidiyor. Almanlar bana telefon ediyorlar buraya Reise diye. Herr Özçakır ile sizinle görüşmek istiyoruz. Herr Özçakır istiyor. Ya niçin ne görüşeceksiniz benimle? Ya işte biz e, Bonn'da o zaman Halefoğlu Büyükelçi. Halefoğlu işte bizi size tavsiye etti. Bizim bir yerimiz var. Bir e, U-Bahn istasyonu. Orada biz e, iş, iş yeri yaptık. Fakat bunu bir türlü faaliyete geçiremedik. Ve bunu bir Türkiye Berlin'de vermek istedik ve Halefoğlu da sizi tavsiye etti. Bir öncüyü falan birkaç kişiyi daha tavsiye etmiş. Ve ben dedim ya bu adamlar ne istiyor, gideyim bakayım. Dedim. Dediler ki bizim Bülowstrasse'deki çalışmayan U-Bahn'la biz bir yer yaptık. Bir büyük bir işletme kurduk. İçinde kırk tane dükkanı var. beş yüz kişilikli bir e, lokanta, gazino gibi. Yani bir lokanta o zaman şey yaptım. Ondan sonra e, dükkanlar harap, hiçbir şey yapılmamış. Yalnız işte bölünmüş, taksim edilmiş falan. Ben yeri gördüm.
Hı hı.
Eski bir metro istasyonu falan, aklıma derhal kapalı çarşı geldi.
Hı hı.
Dedim ki ya ben burayı yaparım. Bir Türk çarşısı yaparım ama buraya bu getireceğim esnafların hepsi kapalı çarşıdan gelecek ve bunlara o ikamet müsaadesi ve ticaret müsaadesi bana alırsanız bu işte ben varım. Ve kirada yetmiş beş bin mark o zaman. O zamanki parayla düşünebiliyor musun? Çok büyük para. Yani Kudamm, Kudamm'da dükkanların e, karesi, metrekaresi yirmi markken bizde düşün e, orada kaça geliyor açık dükkanlar bir şey. Neyse. Neyse biz bunlar peki dediler, gittiler, konuştular, yaptılar. Bir şeyle, e, Dışişleri Bakanlığı ile görüştüler, belediye ile görüştüler vesaire. Biz dediler ya şey yapacağız, müsaadeyi alacağız. Ve adamlarla kalktık gittik biz İstanbul'a. Ben Kapalı Çarşı'daki esnaflar, yani Kapalı Çarşı Cemiyeti'ni Berlin'e davet ettim. Geldiler, onlar da yerleri gördüler. Ve burada bu işi yapabileceklerine inandılar.